Önce dükkan sahibi, sonra komşusu, sonra da neredeyse bütün mahalle birden saldırdı. Ama onu kimse yıkamadı. Saldırdıkları İrlandalı turist boksördü ve onu durdurmak mümkün olmadı. Aksaray esnafı sudan sebep çıkan kavgada ne bulduysa kullandı. Tekme ve yumrukların yanı sıra sopa ve tabelalarla İrlandalı turiste saldıran on beş kişi onu alt etmeyi başaramadı.
Geldi ve dükkanın önünde bulunan su dolabını açtı, bir su aldı. Ancak kapıyı hızlı vurduğu için içerideki sular dışarı düştü.
Arkasına sakladığı sopayı İrlandalı turiste vurdu. İşte o andan sonra ortalık fena karıştı. İrlandalı boksör bir anda öfkeli grubun arasında kaldı. Birini tekmeyle yere serdi. Yere yığılan o genç kalabalığın yetmeyeceğini düşündü ve yardım çağırdı. Kavgada sanki bir ringdeymiş gibi boksör gardını aldı. Yaklaşanları profesyonelce tek tek püskürtmeyi başardı. Kavgayı görüp gelen bir esnaf da boksöre yumruk atmayı denedi ama tek yumrukta yere yığıldı. Ayağa kalktığındaysa iki dişi yoktu ve alkollü gibi yürüyordu. Kaldırıma doğru yöneldi ve adeta hayata küstü. Esnaf hafif, İrlandalı ağır sikletti. Vurduğunu devirdi ama kavgayı duyan sopayı kapıp geldi. Kimisi tabela, kimisi de sandalye fırlattı. Boksör yere düşmeyince esnaf geri çekildi ama kavga daha bitmemişti. Otele giren boksör tekrar dışarı çıktı. Esnafın arasına daldı. Kısa bir diyalogtan sonra kavga tekrar patlak verdi. Esnafın sayısı gitgide artınca boksör mola verdi ve yine otele girdi. Boksör bir dakika sonra tekrar ringe çıktı. Yine esnafın arasına daldı. Belli ki dayak yiyenler pes etmişti. Arkadaşı da İrlandalı boksörü sakinleştirince ortalık duruldu. İrlandalı turistle esnaf karakola giderek birbirlerinden şikayetçi oldu.